Bilemedim ne alsam.
Ben de bilemedim.
Duruma göre Tracer'a kayarız yani.
Kimse karar verememiş ne oluyor ya?
<laughs> Oyun bitti.
Ha, bir de hep aynı şeyi alıyoruz ha.
Random seçti.
Yani hani belli ne alacağımız işte, niye
Ne oynasam ne oynasam. Evet, Tracer'la gideyim diye geliyorum.
Arkadaşlar zevk almak için oynamıyoruz, kazanmak için oynuyoruz.
Lanet olsun.
Hanzo yukarıda, Hanzo.
Yukarıda D.Va var.
Divanın canı da yok ha.
Bekle şimdi. Öldür şu zilliyi.
Abi çok güzel, tam suratına vurdum ya. Çok hoştu. Widowmaker.
Widowmaker.
Yalnız Üstüne atladınız.
Aldım Widowmaker'ı.
Nasıl açsınız ya?
Yukarıda.
Oo, hatun var diye geldik de.
Yani var ya.
İçeri girdi herif, arabayı alıyor.
Eyvallah.
Tırmanışına tüküreyim.
Oğlum adam arabayı aldı tek başına. Tamam gitti gitti.
Eyvallah olsun. Eyvallah olsun. Eyvallah olsun.
Ne oldu? Tamam gelsinler, merak etme.
İçeride içeride içeride.
Nerede içeride? Ha gördüm.
Tamam,
Adamlar çift etti.
Yukarı tarot kurmuş. Bizde Bastion var mı? O Bastion bizden.
Aldım. Aldım ve öldüm. Çünkü Reaper var sağda.
Ben
Sağınızda Reaper var.
Gördüm.
Kendimi fethettim. Fethettim evet. Adeta kendini fethetti. Böyle bir şey.
Kendiyle bu kadar barış.
<laughs> Hapiste Hanzo. <laughs> Ha. Ha. Yukarıda yukarıda şimdi.
Lan nerede? Ha.
Ya diyor ki gel beni döv.